Saatler 20'yi gösteriyor. Mutlu Ulusoy ben. 10 numara çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekiliş heyecanında ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 80 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra 10 numara çekiliş heyecanını da büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 22 şanslı numaradan 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de 10 numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiyeyi açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki, tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi büyük ikramiyeye. 10 numara çekiliş heyecanında bu akşam büyük ikramiye 292.518 TL. Saatler 20.03. Bakalım 10 numara çekiliş heyecanında bu akşam Kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Makinemiz el değmeden hava akımıyla toplarını karıştırmaya başladı. 21 makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara oluyor. 77, 16, 37, 39, 52, 47, 43, 29, 10 numara çekiliş heyecanında sırada 10. şanslı numara var. 38, 11. şanslı numara 4. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için 11 şanslı numara daha belirleyecek ve sırada 12. şanslı numara var. 50, 54, 57, 20, 33, 79, 30, 15 ve 10 numara çekiliş heyecanında son 3 şanslı numara. 22, 58. Sırada son yani 22. şanslı numara var. Bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırdı. Ve sizler için belirlediği son şanslı numara 28. Evet, canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha sizlerle paylaşalım. 4, 15, 16, 20, 21, 22, 28, 29, 30, 33, 37, 38, 39, 43, 47, 50, 52, 54, 57, 58, 77, 79. Makinemizin sizler için belirlediği 22 şanslı numara oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 292.518 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat 20'de olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyoruz. Çünkü saatler 21.30'u gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz. Sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımızda ağırlamaktan da mutluluk duyarız. Sisalsans.com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.